Yayınıma hoş geldiniz. ALİYEV'den Zengezur müjdesi. Evet, güzel bir müjde geldi. Ne güzel değil mi? Sonunda Zengezur'u kaptık değerli izleyenler. Ruslar zorda, Ruslar Ukrayna'da can derdinde. Şimdi Karabağ'da meyve toplama zamanı, hasat zamanı demiştim. Ve meyveler gelmeye başladı. İlk Zengezur'a kavuştuk ve bu kavuşma bizleri memnun etti. Aliyev sevinçten hemen kardeşini aradı. Durur mu? Kardeşine müjdeyi verdi. Bu da Karabağ konusunda iki liderin devamlı ve sürekli görüştüklerini gösteriyor. Aliyev Paşinyan'dan Zengezur'u kopardı. Paşinyan da sorumlu davrandı. Ermenistan'daki muhalefete rağmen böyle bir adıma geri adım atmayan Paşinyan'ı kutluyoruz. Gerçekten barışa adadı Paşinyan kendini. Karabağ'dan çıkmaya adadı ve Zengezur'la ilgili durumu kabul etti. Ermenistan'ın zengin olmasını isteyen bir lider Paşinyan. yirmi yıl önce de aynı şeyi söyledi, şimdi de aynı şeyi söylüyor. Toplumların barış içinde, sevgi içinde yaşaması gerektiğini, kimsenin kimseye zarar vermemesi gerektiğini söyleyen Paşinyan, İkinci Karabağ Savaşı'nın kendileri için büyük bir ders olduğunu söyledi. Çünkü fena hırpaladık. Böyle bir gücü tekrar yıkamayacağını düşünen Paşinyan, Ruslara aynen şunu söylemişti. Paşinyan kendisini ziyarete gelen Lavrov'a, yeniden toparlanın, bir şeyler yapabilirsiniz, sizi destekleyeceğiz, donatacağız diye şekilden şekile giren ve el hareketleri de bulunan Lavrov'a aynen şunu söyledi. Türklerle siz savaşın, bizi artık öne sürmeyin. Tarihi bir söz aslında bu. İnanın tarihi bir söz. Yani burada bir nevi Paşinyan'ı gazlamaya çalışıyor. Paşinyan'ı tekrar savaş moduna sokmaya çalışıyor. Biz sizi bakan kendiye kadar geldiler, durdurduk. Merak etme, gereken yapılır, toparlan, yeniden savaşırsın deyince tarihi sözleri söylemişti. İkinci Karabağ Savaşı artık Paşinyan'ın yirmi sene önce söylediklerini tekrar anlama günüydü. Gerçekten bunu gördü ve Brüksel'de artık Rusya kapsamı dışında, Rusya perspektifi dışında kararlar alınıyor ve Rusya tıpış tıpış izliyor. İşin, işin güzel tarafı şu, Ermenistan'da hem demir yolları hem de karayollarının inşası dahil olmak üzere Zengezur koridorunun açılması konusunda anlaştıklarını söyledi. Şimdi Azerbaycan'dan kalkan bir otobüs Türkiye'ye rahat bir şekilde bu koridordan hızlı bir şekilde gelebilecek. Bu çok güzel bir avantaj. İki halkın kaynaşması, Türk milletinin kaynaşması yönünden ve Azerbaycan'daki gençlerimizin, Azerbaycan'daki vatandaşlarımızın da Türkiye'de çalışma ve iş bulma konusunda ayrıyeten avantajlı duruma gelmesi, Türkiye'de öğrenime daha rahat gidip gelebilmesini sağlayacak. Aliyev'den tek isteğimiz Gence, Bakü ve birçok şehirden ayda bir veya on beş günde bir otobüsler kaldırarak en azından öğrencilerin ve Türkiye'de çalışmak isteyenlerin özellikle taşınması ve gençlerin iki ülke arasında kaynaşmasını sağlaması. Hava yolları çok pahalı. Bu konuda gerçekten belli bir rakam alınsa da karayollarından da bu durum amorti edilebilir. Çünkü karayollarında çok kişi gider, az kişi giden uçağa bile kârı geçer. Ama önemli olan iki, evet, iki halkın Türk milletinin kaynaşması. Burada tek milletiz, sadece Azerbaycan yöresinde ve Anadolu yöresinde yaşayan Türk halkı kaynaşacak demek istiyorum. Paşinyanlar kesinlikle Ermenistan'da kalmalı. Mirzoyan Dışişleri Bakanı olarak kalmalı. Yapıcı davranıyorlar ve halkını seviyorlar. Lavrov savaş baronu, şu anda Mirzoyan barış istiyor. Bu karede özellikle Mirzoyan'ın Mirzoyan'ın arkasında Lavrov'un duruşu her şeyi anlatıyor. Onu kapana sıkıştırmaya çalışıyor. Mirzoyan'ın bu haline bakar mısınız? Lavrov basın toplantısına gitmeden Mirzoyan'ın kafasını karıştırmış. Neler söylemiş neler. Ama Mirzoyan basın toplantısına geçerken Lavrov'un surat ifadesine bakın, Mirzoyan'a bakın. Bana hak vereceksiniz. İşte bu şartlarda evet dediler. Yani burada takdir etmemiz gerekiyor. Ermenistan'da inanılmaz bir baskı var. İzlemeyenler için Erivan'a Erivan'ı araştırsınlar, gösterileri araştırsınlar, görecekler. Paşinyan Türktür, gitmeli, Erivan'da Türk istemiyoruz şeklinde yapılan protestolar kabak tadı verdi. Neredeyse tiyatrodan metroya, metrodan sokaklara bunu bir halk hareketine dönüştürerek Paşinyan hükümetini devirmek ve barışı sona erdirmek istiyorlar. Burada Paşinyan hükümeti kendini gemileri yakarak öne attı. Burada aldıkları risk takdire şayan. Bu gerçekten önemsenmeli. Aliyev şu açıklamayı yapmıştı ama Avrupa Birliği toplantısına gitmeden önce. Uyarı şu şekilde. Bakın, Ermenistan'da ırkçılar var. Ermenistan'da barış istemeyenler var. Özellikle onlara karşı biliyoruz Paşinyan hükümetini zorda bıraktılar. Ama Paşinyan'a, Ermenistan'a sesleniyorum. Bu son şansınız. Bu son şansınız. Yani biz barış barış diye oyalanacak bir devlet değiliz. Biz gerekeni yaparız, vermezseniz Zengezur'a gireriz demiştir. Bu ultimatom karşılığını bulmuştur. Ve Zengezur'la ilgili hem karayolu hem demiryolu ile alakalı Brüksel'de sağlanan artık kesin uzlaşma ve bu uzlaşma neticesinde atılacak adımlar hemen Erdoğan'ı arayan Aliyev tarafından tebrikle ve sevinçle karşılanmıştır.
Yani hep sahada kazanıp masada kaybedenlerden olmayacağız. Kesinlikle artık masada da kazanmayı göreceğiz. Biz birlikteyken güçlüyüz. Biz bir iken güçlüyüz. İşte burada Karabağ, Karabağ Fatihi, Karabağ Fatihi Aliyev'in adım adım geri kalan bölgeleri de usta bir siyaset ayağı ve Türkiye ile güçlü bir ittifakla aldığını görmekteyiz. Ama tabii ki konjonktör de önemli. Putin'den Zelenski'ye bakın hele. Putin ve Zelenski birbirlerine girdiler ve Karabağ'da büyük bir savaş başladı. İlk göreve geldiğinde tabii ki Zelenski daha toydu ama olanlar ve yaşananlar kendilerini daha da gerdi. Özellikle şu anda iki liderin birbiriyle savaşması ve bu savaş neticesinde Ukrayna'da Rusya'nın kan kaybetmesi, diğer bölgedeki kuvvetlerini Ukrayna'ya kaydırması, beklemediği direnç karşısında yenilgi şeyinden korkması, fobisinden ve bunun sonucunda da çok önemli olaylar, çok önemli olaylar. İşte böyle olaylar ve bu gelişmeler gerçekten hepimizi ne yapıyor? Hepimizi bir yerde düşünmeye itiyor. Hepimizi bir şekilde evet bu konuda düşünmeye itiyor değerli arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Artık Karabağ'da söz Türklerindir. Bu saatten sonra Rusya sadece yapsa yapsa cacık yapar. Başka bir şey yapamaz. Ne Kremlin'in sarı çocuğu Peskov, ne Kremlin'in müzmin bekarı Zaharova hiçbir şey yapamaz. Hele bol bol sigara içen Lavrov sigara içmeye devam etsin. Bir pakette biz yollayalım. Çünkü bilsin ki Karabağ'da artık Türkler söz sahibi. Biz Ağdam'daki üste neler olduğunu, neler yapıldığını gördük. Zengezur'la ilgili müjdeyle sevindik ve bu müjdeyi Sayın Erdoğan'la paylaşan Aliyev'in sevinci artık bu işin kesinleştiğini gösteriyor. Ama size şunu söylemiştim. Brüksel'deki görüşmelerde, özellikle Brüksel'deki görüşmelerde Türkiye'nin, evet Türkiye'nin ve özellikle Azerbaycan'ın e, güçlü ittifakıyla bölgede bir istikrar adası oluşturup enerji hatlarının güvenle Avrupa Birliği'ne ulaşmasını Avrupa Birliği önemser demiştik. Dikkat ettiyseniz Zengezur atfım da vardı. Yani enerjiye rahat ulaşmak istiyor Avrupa Birliği. Sorunlu bölgeden enerji arzı zor olur. Sorunlu olur ve olmaz. Ve bu bölgeden enerjinin sorunsuz bir şekilde Avrupa'ya ulaşması için tabii ki iki tane boru hattı var. Bu onlar için çok büyük bir avantaj. Ve buradan gelen enerjiyle Rusya'dan kaynaklı krizlerin önüne geçmek istiyorlar. Azerbaycan gazına ve petrolüne muhtaç Avrupa Birliği. İşte bu gelişmeler bizleri memnun ediyor. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Zengezur birlikteliğimiz ve Türk dünyasının açılması müthiş bir adım aslında. Türk dünyası birleşiyor. Mükemmel bir söz, mükemmel bir düşünce. Hepinize sağlık ve esenlik dileyerek lütfen kanalıma katılmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.